Değerli basın mensupları, kıymetli Iğdırlı hemşehrilerim. Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın asayiş ve güvenlik durumuyla ilgili sizleri bilgilendirmek amacıyla aylık olarak düzenlediğimiz Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı vesilesiyle sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlerle Iğdır'ımızın iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayı asayiş ve güvenlik alanında yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. Çalışmalara ilişkin bilgi vermeden önce şehrimizin güvenliğini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimizi ve kamu görevlilerimizi tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Iğdır'ımızın huzur ve güven şehri olması için desteğini daima yanımızda gördüğümüz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya, tüm bakanlarımıza ve hemşerilerimize şükranlarımı sunuyorum. Vatandaşlarımızın huzur ve güven, birlik ve beraberlik içerisinde yaşamalarını sürdürebilmeleri için her türlü terör tehdidini bertaraf etmek ana hedefimizdir. Terörle mücadeleye aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye hedefiyle kararlılıkla ilerliyor. Huzurun, birliğin ve güvenliğin teminatı olan güçlü yarınlara emin adımlarla yürüyoruz. Şehrimizin huzur ortamının istikrarı ve hemşerilerimizin güvenliği için güvenlik güçlerimiz, kamu görevlilerimiz gece gündüz demeden çalışmalarını kararlılıkla sürdürmektedirler. Kişilere karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayları arasındaki veriler karşılaştırıldığında kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarında yüzde elli azalma, cinsel taciz olaylarında yüzde yirmi beş azalma, çocuğun cinsel istismarı suçunda yüzde on yedi, kastan yaralama olaylarında yüzde on altı, cinsel saldırı olaylarında yüzde otuz üç oranında azalma sağlanmıştır. Kişilere karşı işlenen suçların aydınlatma oranında geçtiğimiz ay yüzde doksan dokuz nokta beşlik bir başarı elde edilmiştir. Bu Türkiye ortalamasının çok çok üstündedir. Emektar olan emniyet ve jandarma birimlerimize teşekkür ediyorum. Mal varlığına karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında iki bin yirmi dört yılı ile iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayları arasındaki verileri karşılaştırdığımızda otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilikte herhangi bir olay yaşanmamıştır. Evden hırsızlık olaylarında ise yüzde ellilik bir azalma sağlanmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçların aydınlatma oranına bakıldığında geçtiğimiz ay yüzde seksen üç nokta yetmiş ikilik bir başarı elde edilmiştir. Toplam olay sayısında ise geçen yılın aynı ayına göre yüzde altılık bir azalma sağlandığı görülmektedir. Bunun en büyük sebebi aranan ve tutuklanan şahısların bulunmasına yönelik emniyet ve jandarmamızın yaptığı olağanüstü gayretlerdir. Kıymetli hemşerilerim, Asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yürütülen adli işlemler neticesinde toplam Mayıs ayında yetmiş kişi yakalanmış, ifade için aranan seksen sekiz kişi hakkında işlem yapılmıştır. Yine yürütülen çalışmalar doğrultusunda ruhsatsız silah bulundurma ve silah kaçakçılığına yönelik operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda yapılan çalışmalar neticesinde toplam on iki adet ruhsatsız silah ele geçirilmiş, on üç kişi hakkında da adli işlem tesis edilmiştir. Kıymetli hemşerilerim, geçtiğimiz ay Serhat şehrimizde tarihin en büyük organize suç operasyonlarından birine imza atılmıştır. Göreve başladığımızdan beri Iğdırlı hemşerilerimizin iki yönde çok yoğun talepleri olmuştur. Bir, uyuşturucuyla mücadele. İki, özellikle fuhuş, gayri ahlaki faaliyetlerle ilgili mücadele hususunda söz verdik. Ve yaklaşık bir yıllık takip neticesinde jandarmamız, emniyetimiz, Cumhuriyet Savcılığımızın büyük gayretleriyle fuhşa teşvik ve zorlama, göçmen kaçakçılığı, uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticareti, resmi belgede sahtecilik ve rüşvet kapsamında bir organize suç örgütü çökertilmiştir. Operasyon neticesinde bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin liralık maddi değeri olan mal varlığına el konulmuştur. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde dokuz eğlence mekanına düzenlenen operasyonda da gözaltına alınan on bir şüpheliden dokuzu tutuklanmıştır. Adli süreçleri yönlendirmeye, zaman aşımı oluşturmaya ve haksız kazanç sağlamaya çalışan iki şahıs tutuklanmıştır. yüz iki bin Türk lirası ve on bin iki yüz dolar nakit para, üç adet cep telefonu, bir adet tablet, beş adet flash bellek ve muhtelif belgeler de ayrıca ele geçirilmiştir. Göreve başladığımız gün itibariyle toplum düzenini tehdit eden her türlü suç ve suçluya karşı mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Göreve başladığımız gün itibariyle ilk yöneldiğimiz konulardan biri de zehir tacirleriyle mücadele olmuştur. Toplum sağlığını tehdit eden, gençlerimizi bataklığa sürükleyen bu illetle kararlı ve kesintisiz bir şekilde mücadele ediyoruz. Bu kararlılıkla yürütülen çalışmalar neticesinde Türk Ceza Kanunu'nun yüz seksen sekizinci maddesi kapsamında Mayıs ayında imal ve ticarete yönelik toplam on dört operasyon gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlar sonucunda on beş kişi gözaltına alınmış, on iki kişi tutuklanmıştır. yüz doksan ve yüz doksan birinci maddeler kapsamında, yani kullanıcılık ve diğer suçlar çerçevesinde de kırk iki olay meydana getirilmiştir. Süreçte toplum sağlığını tehdit eden önemli miktarda uyuşturucu madde piyasaya sürülmeden güvenlik güçlerimizce engellenmiştir.
beş yüz elli sekiz gram esrar, yirmi üç gram metamfetamin, iki gram bonzai, bin kırk altı adet kök kenevir, bir adet ekstazi ele geçirilmiştir. Teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte suçun da niteliği değişmektedir. Bu kapsamda siber vatanda yürütülen devriyeler sonucunda toplam dört şahıs ve yirmi iki hesapta suç unsuru tespit edilmiştir. Teröre iltisaklı iki şahıs tespit edilmiş ve ikisi de gözaltına alınmıştır. Yasa dışı bahis ve ödeme sistemleri ve bilişim suçlarına yönelik altı operasyon gerçekleştirilmiştir. üç kişi gözaltına alınmıştır. Trafik güvenliği hususunda yürütülen denetimlerimiz, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunmasını amaçlayan önleyici çalışmalarımızın önemli bir parçasıdır. bir ve otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşen trafik denetimlerinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla artışlar kaydedilmiştir. Geçen ay, üzülerek söylüyorum, üç vatandaşımız kaza yerinde hayatını kaybetmiştir. Denetlenen araç sayısı yirmi altı bin beş yüz seksen beşten otuz üç bin bire çıkarak yüzde yirmi dört oranında artmıştır. Kural ihlalleri ve eksik evrak gibi hususlardan dolayı işlem yapılan toplam araç sayısı iki bin kırk sekizden dört bin beş yüz altmış altıya yükselerek yüzde yüz yirmi üç oranında artmıştır. Çakar denetiminde yapılan araç sayısı yüzde yirmi oranında, denetim yapılan ticari taksi sayısı oranı ise yüzde seksen üç oranında artmış. Yine eksik evrak ve kural ihlali gibi sebeplerden dolayı işlem yapılan ticari taksi sayısı elli üçe yükselerek yüzde iki yüz on iki oranında artış göstermiştir. Denetim yapılan okul servislerinde de yüzde altmış, yüzde yetmiş bir oranında artış yapılmış. İşlem, işlem yapılan okul servis sayısı ise on adettir. Kıymetli hemşerilerim, düzensiz göç yönetimi anayasamız, uluslararası sözleşmeler, ulusal mevzuatımız çerçevesinde milli menfaatlerimiz temelinde insan haklarına uygun şekilde yönetilmektedir. Bu yönde de elimizde çalışmalarımız devam etmektedir. Mayıs ayı içerisinde sekiz operasyon gerçekleşmiş. Bu operasyonlar sonucunda dört şahıs tutuklanmış, sekiz kişi hakkında adli kontrol kararı verilmiş, bir araca el konulmuştur. Yürütülen denetimlerde toplam sekiz yüz elli dokuz kişinin kimlik kontrolü yapılmış. Bu kontroller neticesinde yüz otuz bir düzensiz göçmen tespit edilmiştir. İlimizde iki mobil göç noktası da aktif olarak görev yapmaktadır. Göçnet, Göçnet veri tabanına bağlı bilgisayar ve parmak izi cihazlarımız mevcuttur. Burada il göç uzmanlarımız ve tercümanlarımız da görev yapmaktadır. Bu göç dönemlerinde ülkemizin hemen yanı başında meydana getir, gelen Savaş ortamının yarattığı herhangi bir göç dalgasının olmadığını dün sınırlarımızda gezerek müşahede ettik. Yakalanan yüz otuz bir göçmen geçen ay içerisinde genelde Afgan kökenli olup bunlar da sınır dışı edilmiştir. Aziz hemşerilerim, değerli basın mensupları, halkımızın huzurunu kaçırmak isteyenlere dün olduğu gibi bugün de yarın da asla müsaade etmeyeceğiz. Iğdır'ımızın asayişi, güvenliği, huzuru, istikrarı, esenliği, birlik ve beraberliği için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.